Evet hocam, geldi.
Tamam. Evet, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kalıcı barışı sağlama çabaları. Şimdi değerli arkadaşlar, savaş bitti ama devletlerin aralarındaki problemler devam etmekte. Şimdi ABD biliyorsunuz Wilson ilkelerini yayınlayarak arkadaşlar İtilaf devletlerinin yanında savaşa giriyor. Ama Wilson ilkelerine galip devletler tabii ki hiç de hoşlanmayacaktır bu maddelerden. Bu maddelere uymuyorlar. Bu uymadıklarını da gizli anlaşmalarla ne yapıyorlar? Gösteriyorlar. Çünkü yani bu gizli anlaşmalarda yani savaşı açmış adamlar, savaşı başlatmışlar. Doğal olarak yenilen devletlerden bir takım toprak ve tazminat gibi bir şeyler almak isteyeceklerdir. İşte bu ilkeleri geçersiz sayıyor değerli arkadaşlar bu galip devletler ve doğal olarak adil olmayan anlaşmalar önereceklerdir ve önerip imzalatmışlardır Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Artık barış dönemini başlatması gereken bu durum doğal olarak barış dönemini işin gerçeği gerçekleştirmiyor arkadaşlar. Çünkü haksızlıklar vardır, eşit devlet muamelesi yoktur. Çok fazla bir şekilde yenilen devletlere arkadaşlar yükümlülükler getirilmiştir. Yani bir nevi teslimiyet bayrağını kendilerine arkadaşlar vermelerini istemektedir. Yani ülkenin anahtarını kendilerine teslim edilmesini istemiştir. Hatta o dönemde değerler, o dönemle ilgili kıymetli arkadaşlar hem yazar olan ve asker olan David Fromkin bu dönem için diyecektir ki barışa son veren barış. Anlatabiliyor muyum? Yani biz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra barış anlaşmaları yaptık ama bu barış anlaşmalarının hiçbirisi arkadaşlar barışı gerçekleştirmemiştir. Yani barış ortamını dinamitlemiştir. Evet. Şimdi bu dönemle ilgili Cemiyeti Akvam'ın kurulması var arkadaşlar. Milletler Cemiyeti'nin kurulması var 10 Ocak 1920. Bununla ilgili size zaten kısmen de olsa bir takım bilgilerden hatırlayacaksınız. Bahsetmiştik. Şimdi onlara birlikte bir bakalım. ABD Başkanı Wilson değerli arkadaşlarım, dünya barışının korunmasıyla amacıyla hatırlayacaksınız Wilson ilkelerinde uluslararası bir teşkilatın kurulmasını ne yapıyor? İstiyor. Ve Paris Barış Konferansı 32 devlet tarafından değerli arkadaşlar kabul edilen bir anayasa ile ne yapılıyor? Oluşturuluyor.
Ve bu kurulan 32 tane devlet değerli arkadaşlar, biliyorsunuz itilaf devletlerinden, ilk başta itilaf devletlerinden yani galip devletlerden ne yapılmıştır? Oluşmuştur. ABD kesinlikle ama kesinlikle bu şeyin içerisinde yoktur arkadaşlar şu anda. Yani Cemiyeti Akvam'ın içerisinde yoktur. Çünkü biliyorsunuz kendisi yine Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Monroe Doktrini dediğimiz politikaya. Yani ben diyor herhangi bir şekilde diyor uluslararası diyor sorunlarla uğraşmayacağım. Kendime herhangi bir şekilde saldıran olursa saldırıya cevap veririm. Kendi iç işlerimde yaşayacağım şeklinde bir düşünceye sahiptir. Cemiyet 1920'de değerli arkadaşlar faaliyetlerini 19 yılında kuruluyor ama faaliyetlerini 1920'de Cenevre'de ne yapıyor? Başlıyor kıymetli arkadaşlar. Kısa süre sonra cemiyet galip devletlerin çıkarlarını koruyan bir maalesef neye dönüşüyor? Kuruma dönüşüyor. İşte bundan dolayı da biz zaten bir sıkıntı yaşayacağız, hatırlayacaksınız. Hangi meseleyi biz Cemiyeti Akvam'a götürdüğümüz zaman lehimize karar çıkmıştı? Hatırlayabiliyor muyuz?
Musul muydu hocam?
Çok güzel. Musul meselesiydi değil mi? Çünkü Cemiyeti Akvam'ın başında bulunan İngilizler değerli arkadaşlar ne yapacaktır? Galip devletler bu meseleyi İngilizler lehine çözecektir. Evet, şimdi dedik ya kendi menfaatleri doğrultusunda halletmeye başlamışlar. Mesela Cemiyeti Akvam'ın içerisinde bulunan İtalya'nın Habeşistan işgaline ses çıkarmıyorlar. Almanya'da biliyorsunuz bir müddet sonra 1926 idi yanlış hatırlamıyorsam yılında değerli arkadaşlar Cemiyeti Akvam'a katılıyor ve Avusturya'yı ilhak ediyor, işgal ediyor ve bu işgale de ses çıkarmıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına engel olmuyorlar değerli arkadaşlar. İşte bunlardan dolayı diyoruz ki Cemiyeti Akvam arkadaşlar dünya devletlerinin menfaatlerini koruma değil de sadece ve sadece kurucu devletlerin menfaatlerini koruyan bir kuruma ne yapmıştır? Dönüşmüştür arkadaşlar. O yüzden Cemiyeti Akvam görevini yapamamıştır, işlevini gerçekleştirememiştir. Sorunların çözümünde başarılı olmamış. O yüzden İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu kurum lağvedilecektir. Yerine ise arkadaşlar Birleşmiş Milletler kurulacaktır. Haberiniz olsun, maksat olarak aynı amaçla kurulan kurumlardır ama isimleri farklıdır. Dikkat edin. Milletler Cemiyeti kıymetli arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan önce kurulmuştur. Birleşmiş Milletler ise değerli arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Evet, Locarno Paktı var. 1 Aralık 1925 yılında değerli arkadaşlar bu pakt imzalanıyor.
Paktla ilgili değerli arkadaşlarım biliyorsunuz Versay Anlaşması'ndaki tamirat borçları Fransa ve Almanya'yı ne yapıyor? Birbirine düşürüyor. Çünkü Almanya'ya arkadaşlar biliyorsunuz savaş tazminatı dediğimiz tamirat masrafları yüklenmiştir. Almanya ise bu durumdan ne yapacaktır? Rahatsız olacaktır. Ödemekte zorlanacaktır. Bu durum iki devlet arasında doğal olarak karşılıklı güven sorununu ne yapacak? Meydana getirecektir. Çünkü bunlar sınır komşusu. Yani Almanya çatarsa hemen yanı başındaki tabiri caizse kime çatacaktır? Fransa'ya çatacaktır arkadaşlar. İşte bu Locarno Paktı'nın imzalanması değerli arkadaşlar Fransa ve Almanya'yı karşı birbirlerine güven duymasına neden olacaktır. Yani birbirlerinin topraklarına saldırmamayla ilgili bir antlaşmadır değerli arkadaşlar. Pakt İsviçre'nin Locarno kentinde imzalanmıştır. Pakta İngiltere, Fransa, Almanya, Belçika, İtalya, Polonya, Çekoslovakya katılıyor. Ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'daki düzeni ve barışı kurmak amaçlanacaktır bu pakta canlarım benim. Ve bu pakta imzalanması ile birlikte ne gibi sınırlarla ilgili maddeler var? Batı Avrupa tabii ki sınırları değişmeyecektir. Fransa ve Almanya'dan gelecek saldırılar bu antlaşmayla ne yapmıştır? Önlemiştir arkadaşlar. Doğu Avrupa'daki sınırlar ise tekrar bir daha revize edilecektir. Yani sınırların burada tekrar bir daha değişebileceği mesajını karşı tarafa ne yapıyor? Veriyorlar değerli arkadaşlar. Bu pakt saldırmazlık paktıdır. Saldırmazlık anlaşmasıdır. Yani bir nevi Avrupalı devletler birbirlerine burada ne yapacaktır? Güven duyacaktır. Birbirlerinin topraklarına saldırmayacaktır. Almanya antlaşmadan sonra 1926'da Cemiyeti Akvam'a ne yapmıştır? Üye olmuştur. Burada da neci olduğunu göstermiştir. Barışçı bir politika izlediğini dünyaya göstermiştir arkadaşlar. Türkiye ise pakta üye olmamıştır canlarım benim. Evet. Üçüncü gelişme Kellogg-Briand değerli arkadaşlar ya da Briand-Kellogg Paktı 1928 yılında bu imzalanacaktır. Fransa'nın doğu sınırını bakınız, Fransa'nın biliyorsunuz komşu olduğundan dolayı doğu sınırında bir sıkıntı yaşıyor, bir korku yaşıyor Almanlara karşı. Devamlı bir surette saldırabilir endişesi içerisinde. İşte bu paktın yapılmasına sebep olacaktır bu durum. ABD ve Fransız Dışişleri Bakanları bu işin yapılmasına, paktın yapılmasına, yani Kellogg-Briand Paktı'nın yapılmasına öncülük edecekler canlarım benim. Ve Cemiyeti Akvam, yani Milletler Cemiyeti bununla ilgili adımını atıyor ve paktın yapılmasını sağlıyor arkadaşlar. Pakta hangi devletler katılıyor? ABD, İngiltere, Almanya, İtalya, Belçika, Çekoslovakya, Japonya katılıyor.
Ve anlaşmaların maddelerine bakınız. Sorunlar barışçıl yolla çözülüyor. Güzel. Yani eğer barış yoluyla çözülemez ise arkadaşlar meseleye Cemiyeti Akvam ne yapacaktır? Müdahale edecektir. Yani Cemiyeti Akvam'a aktarılması isteniyor sorunun. Ve burada şöyle bir enteresan güzel bir açıklama var. Savunmaya dayanmayan savaş kanun dışıdır. Yani sizlere herhangi bir şekilde bir devlet sizin topraklarınızı ele geçirme amacıyla saldırı düzenliyorsa siz çok rahat bir şekilde karşı cevap olarak o devlete saldırmanız lazım. Yani cevap vermeniz lazım. Çünkü siz topraklarınızı ne yapıyorsunuz? Savunuyorsunuz. Diğer devletin ise bu durumda işgalci olduğu ne yapılıyor? İfade ediliyor. Yani saldırıları yasaklıyor arkadaşlar bir nevi bu savaş, bu pakt. Anladın mı? Kellogg-Briand Paktı saldırı yapan devletlerin mücadelelerini yasaklıyor. Gayrimeşru olarak ifade ediyor. Yani bu pakt savaşların arkadaşlar uluslararası problemlerin çözümünde kullanılmaması gerektiğini, bütün yolların barış yoluyla, bütün problemlerin pardon barış yoluyla çözülmesi gerektiğini ne yapacaktır? İfade edecektir. Anlaşmayı imzalamayan devlet kimdir burada biliyor musunuz? Fransa'dır. Dikkat edin. Bu pakt kimin için yapılmıştı? Fransa. Çünkü Fransa Almanya'dan çekindiğinden dolayı bu paktın yapılmasıyla ilgili adımı atıyordu. ABD ve Fransa Dışişleri Bakanları bir araya geliyor. Ama paktı ise Fransa imzalamıyor. Niye imzalamıyor? İngiltere Almanya'ya yakınlaşmış. Onunla kanka olmuş. Onunla dost olmuş. Yani tabiri caizse küstüm şova katılacak bu adamlar yani. Devletler arasında böyle bir saçma şey olabilir mi? Birazcık devlet adamı gibi ağır olmak lazım. Yani yok o onunla barışmış, yok onunla küsmüş, yok şunu yapmış, bunu yapmış. Dalga geçer gibi. Fransa bundan dolayı yani İngiltere ve Almanya'nın yakınlaşmasından dolayı paktı imzalamıyor. İtalya niye imzalamıyor bunu katıldığı halde? Yayılmacı bir politika izliyor arkadaşlar. Hatırlayın 1870 yılında İtalya Birliği'ni kurduğu andan itibaren öncelikle yakın çevresini işgale başlamıştı. İtalya Trablusgarp'ı işgal etmişti. Ve hatırlayacaksınız Birinci Dünya Savaşı'nda da İngilizlerin değerli arkadaşlar ya da İtilaf Devletleri'nin Güneybatı Anadolu topraklarından kendisine vaat edilen toprakları almak istemişti. O vaatle İtilaf Devletleri'nin safına geçmişti. Ama bir müddet sonra o toprakları Yunanistan'a verince hüsrana uğradı. Ve daha sonra tekrar bir daha yayılmacı politika izlemeye başladı. O yüzden hatırlayacaksınız, sizden cevap gelsin. Hangi paktlar imzalanmıştı kıymetli arkadaşlar? İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasından dolayı. Kimin saldırgan politikalarından dolayı da?
Ha, İtalya ve Almanya'nın.
Evet, bunu diyorum. İtalya ve Almanya'nın saldırgan politikalarından dolayı imzalanmıştı arkadaşlar.
Bu pakta değerli arkadaşlar Kellogg-Briand Paktı'nın SSCB ve Türkiye ne yapacaktır? Sonradan katılacaktır. Ve enteresandır. Bu pakt imzalandıktan sonra değerli arkadaşlar 1930 yılında Londra Deniz Silahsızlanma Konferansı toplanıyor. Bu konferansta ABD, İngiltere ve Japonya antlaşmayı imzalıyor. ABD dünya siyasetine bununla ne yapıyor? Tekrar bir daha geri dönüyor. Hatırlayacaksınızdır. Wilson ilkeleriyle değerli arkadaşlar dünya siyasetinde Birinci Dünya Savaşı'na girmişti. Daha sonra tekrar bir daha ara verdi Monroe doktriniyle ve 1930 yılında imzalamış olduğu Londra Deniz Silahsızlanma Antlaşması'yla dünya arenasında artık ben de varım demeye başlamıştır arkadaşlar. Evet, Ruslar bu pakta üye olacak mı? Tamam, Türkiye ile üye oluyor. Ve buna alternatif olması için arkadaşlar, bakınız dikkat edin. Kellogg-Briand Paktı'na alternatif olması için Litvinov protokolünü imzalıyor. Bu Litvinov protokolü Varşova Paktı'nın temeli olarak kabul edilir. Haberiniz olsun, ilerleyen zaman diliminde bunu sizden isteyeceğim. Bu pakta Türkiye, İran, SSCB, yani bu işin başında zaten Letonya, Estonya, Romanya, Polonya ve Danzig, Litvanya katılacaktır. Dikkat ederseniz Türkiye ve İran'ın dışındaki diğer devletler Baltık ülkeleri devletleri gibi görülebilir değerli arkadaşlar. ABD ve SSCB doğal olarak artık ne yapmaya başladı? Gruplaşmaya başlıyor. Yani Doğu bloğu ve Batı bloğu yavaş yavaş kendisini ne yapmaya başlıyor arkadaşlar? Göstermeye başlıyor dünya arenasında. Evet, bu pakt NATO'nun zeminini oluşturuyor gibi düşünebilirsiniz. Yani Kellogg-Briand Paktı NATO'nun zeminini oluşturmuştur. Litvinov Paktı ise Varşova Paktı'nın zeminini ne yapacaktır? Temelini oluşturacaktır arkadaşlar.